Ebu Hureyre radıyallahu anh'den naklediliyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Her kim bir günde 100 kere la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse. Bu zaten herkesin bildiği bir şey. Namaz kılarken, müezzinlik yapılırken, insan kendi başına kılarken de bu zikri her zaman söylüyor. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Kim bunu söylerse diyor Peygamber Efendimiz günde 100 defa, günde 100 defa söylerse o kimseye 10 köle azat etmenin sevabı verilir. 10 köle azat etmiş gibi sevap kazanır ve ona 100 hasene yazılır. Ayrıca 100 sevap yazılır. 100 günah ondan silinir. 100 günah silinir ve bu dua o mümine dua ettiği gününde o günün akşamına kadar şeytan şerrinden bir eminlik ve koruma olur. Demek ki sabah okusa insan akşama kadar şeytanın şerrinden korunmuş olacak. Akşam okusa sabaha kadar. Bundan daha çok yapan kişi müstesna. Hiçbir kimse onun söylediğinden daha faziletli bir zikir yapmış olamaz. Yani demek ki La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. 100 defa günde söylenirse bu 10 köle azat etmenin sevabını, 100 hasene kazanmaya, 100 günahın silinmesine sebep oluyor. Ayrıca bu dua o mümine dua ettiği günde o günün akşamına kadar şeytanın şerrinden eminlik ve koruma olur. Şeytanın şerrinden korunmuş olur. Ve bu ayrıca büyük bir zikir, ibadet sevabı da kazandırıyor. Ancak 101 defa ve daha fazla söyleyen insan bundan daha çok sevap kazanabilir. Onun dışında insan ne yapsa bu kadar çok sevap kazanamaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zikirle kazanılacak ibadetler cümlesinden olarak. Yoksa başka türlü daha büyük ibadetlerle, cihatla, tasaddukla insan daha çok sevap kazanacak ameller işleyebilir ama zikirle, sözle sevap kazanma ibadetleri açısından düşünüldüğünde bundan daha fazla söylemedikçe bundan daha çok sevap kazandıracak bir ibadetin olmadığı ifade ediliyor. Bu da Buhari'de geçen, zikredilen sahih senetlerle gelen bir müjde. Bu tür böyle çok zayıf hadisler gelebiliyor bazen. İnsanlara çok vaatlerde bulunan. Bu da onlara benziyor gibi ama bunun senedi sahih. Bu sahih bir rivayet. Onun için buna itimat etmek, güvenmek gerekiyor. Günde 100 defa la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir demeye gayret etmek gerekiyor. Hem şeytandan korunmuş olur insan, hem pek çok sevap kazanır, hem de günahları silinir diye. Bu da yine şeytanla insanların etkileşimiyle ilgili bir hadis-i şerif.